Bu resimdeki Biz adam kim? Bu Maraz Ali. Ben çocukluk arkadaşım. Hatta kan kardeşim. Maraz ne demek? Maraz demek büyük arza demek. Benim felsefeme göre kötüleri sadece kötülük yenebilirsin. Boşuna ormanda aslanlar tatile çıkarsa maymunlar kendilerini kral ilan ederler dememişler. Kusura bakmayın, sizi rahatsız ettim. E sabrı, yavrum, senin canın sözü baldırın sanatım. <laughs> yavrum, senin adın nedir yavrum? Şimdi matador davarı uğrarsa, kim arada değil? Ali teyzeciğim. <gülüyor> <gülüyor> tamam oğuz. Maraz Ali Bey. Hıh, Maraz Ali Bey. Evet, hadi iyi günler. İyi günler yavrum. Ulan, be efsane kapımıza kadar gelmiş, And bizim haberimiz yok. Death <laughs> amazing flavor. Yo. Gerçekten çok centilmensin. Sen yardım et Ben sadece aldıklarının parasını öderim dedim. Benim felsefeme göre kötüleri sadece kötülükle yenebilirsin. Wow. <laughs> Bu bayram. At silahını. Yedi. Ne yapıyorsun? Nereden buldun o silahı? Sana silahını at dedim. Dil, Tamam. Aldım silahı. Hadi uzaklaş buradan. Ali. At silahını teslim Polis. Bana verdiğin sevgi zaten hep yalanmış. Kalbim kör olup yalanlarına inanmış. Ne yapıyorsun buradasın? Ne olur öldürme beni. Ben hiçbir şey yapmadım. Tamam sakin ol. Niye seni öldüreyim? Ben kötü bir insan değilim ki. Ama senin silahın var. Affedersin. Senin ismin ne? İdil. <laughs> oldu şimdi bu hal? Yakıştı sana böyle yan geldi? Nerede şimdi gözler?